Arkadaşlar bugün kamera buldum eski. Artık videolarımı bununla çekeceğim. Bakın kamera. Ne bekliyordunuz? <laughs> Kamera kutu açılımı değil bu. Allah Allah. YouTuber'lar kameraları nasıl tutuyor? Şöyle tutarlar YouTuber'lar kameraları şöyle. Kollarını şöyle geçirip böyle tutarlar. Ses geliyor dışarıdan. Hadi bir, ben bir video çekeyim. Tamamdır, çektim. Laptop kapatsan ve git. Size böyle ses gelmeyecek burada. Ya ben ayarlarken düzenleyeceğim. Ah. Geçmiş olsun. Dileklerinizi beklerim. Demenizi beklerim. Kırdık kamerayı, kırdık galiba. Çok ısınmış lan. Bu neye ısınmış zaten? Burada saatler orada gerçek. Laptop burada gerçek. Kulaklık burada gerçek. Burada gerçek. Burada gerçek. Hiçbir şey burada sahte yok. Çakma yok. Yani çaktırma yok değil mi? Bu çakma olabilir ama. Bunun bir sürü çakma, iki tane, üç tane çakma, dört tane çakma türü var. Çakmanın da çakmasının da çakması. Çakmanın da çakmanın çakması. Çakma iyinin iyisi. En büyüğü en iyisi zaten. Çakmanın çakmasının da çakması en küçük zaten. Şu kadar, bunun ekranından daha küçük falan. Sadece şu saati gösteriyor. Bunun çakması. Aynı markalar. İngiliz markası bu. Değil mi lan video? Ne ara? Oha. Bir dakika, bu kadar mı hızlı geçmiş? Evet arkadaşlar, burada da ayarlama tuşlarımız var. Bu yakınlaştırıyor. Bu küçültüyor. Son bunda video, fotoğraf çekmeyi ayarlıyorsun. Buna basınca video çek. Oha, çok mantıksız. Neyse, böyle yapınca da yakınlaştı. Dur, ben fotoğraf çekmiştim değil mi? Tamam. Tamam kardeşim.
Fotoğraf, bundan önce bir tane fotoğraf. İşte. Bak şimdi. Burnuma çok yakınlaştırdım. Uzaklaştırdım. Yakınlaştırdım. Sağ sol. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Goodbye. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.